Avrasya gündeminin bu bölümünde Kazakistan'ın doğusunda Abay eyaletinde meydana gelen orman yangını ülke gündemindeki yerini koruyor. Son haberler, son gelişmeler ne? Güzel Zaytova karşımızda Astana'dan, ondan alacağız detayları.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan'ın doğusundaki Abay bölgesinde ormanda bir yangın meydana gelmişti biliyorsunuz. Dün de canlı yayınımızda aktarmıştık. Yangında 14 işçi maalesef hayatını kaybetti. 64'ü çocuk olmak üzere toplam bölgeden 316 kişi tahliye edildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ise yangında hayatını kaybedenlerin aile ve yakınlarıyla bir araya gelerek onlara gereken tüm maddi ve manevi desteğin verileceğini ifade etmişti. Bunun üzerine Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov acil bir toplantı gerçekleştirdi ve toplantıda yangından etkilenen ailelere 16 bin dolar ve reşit olmayan her bir çocuk için yaklaşık 4500 dolar maliyetinde maddi destek verileceğini ifade etti. Bunun yanı sıra ülkede yangında ölen ve yaralananların ailelerine gerekli desteği sağlamak için bir fon da kuruldu, oluşturuldu. 40'tan fazla Kazakistan Üniversitesi ise yangından etkilenen ailelerin öğrencilerine burs vereceğini de açıkladı. Öte yandan Kazakistan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı 1 Temmuz'dan itibaren ormancıların maaşının artırılacağını açıkladı. Ülkede ormancılık için 8,1 milyar tenge, erken yangın algılama sistemi için 4,1 milyar tenge tahsis edildi.
Evet.
Ayrıca 2027 yılına kadar ülkede ormancılık malzeme ve teknik tabanın %100 güncellenmesi de planlanıyor. Dediğimiz gibi yangın söndürme çalışmaları da devam ediyor. Yangın hasarı tespit etmek için özel bir komisyon da oluşturuldu. Yangına 1800'den fazla kişi, 250 ekipman ve 22 helikopter müdahale ediyor.
Evet.
Yeni atanan Acil Durumlar Bakanı Sırım Şariphanov olay yerinde bulunuyor ve yangın söndürme çalışmalarını da yerinde inceliyor. Yangının başlangıcından bu yana 4000 ton su tahliyesi gerçekleştirildi fakat yangın tamamen %100 söndürülmedi ve yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. Öte yandan farklı ülkelerden, devlet liderlerinden, devlet başkanlarından ve uluslararası kurum ve kuruluş temsilcilerinden de Kasım-Jomart Tokayev adına Kazakistan halkına taziye mesajları da gelmeye devam ediyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova'dan aldık bilgileri. Kazakistan gündeminde tabii ülkenin Abay eyaletinde gerçekleşen orman yangını olmaya devam ediyor.